Karşımda olsaydı bana ne söylerdi? Hemen deste seçerek başlayalım. Ben ilk bu destemle başlıyorum. Biraz hızlı konuşuyorum çünkü üç dakika bütün düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Dilim sürtebilir, kusura bakmayın. Hemen bana ne söylerdin? Kararsızım. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Seni çok beğeniyorum aslında ama bazı şeylere e, keskin bir bitiş, birbirimize bir öfkemiz olduğunun farkındayım. Araya bazen üçüncü kişileri soktuğumuzu düşünüyorum. Bu iki taraf için de geçerli. Yani arkadaş sözü çok dinleyen e, birisi olabilir. İki taraftan da birisi olabilir. Ya burada ama kadının daha olgun bir insan olduğunu görüyorum. Yani demek istediği tek şey, şu an ne yapmam gerektiğini bilmiyorum senin hakkında. İkilemlerim var. Bir şeyleri düzeltmek istiyorum. Gerçekten bir pişmanlığım var. Araya üçüncü kişilerin girmesinden gerçekten çok rahatsızım. Bu duvarları ben ördüm. Evet, başlarda ben bu şekilde gelmesine sebep oldum ama şu an inan ki düşüncem bu değil. Sana karşı isteğim daha da artıyor. Sana bak, burada komple sana dönmüş yüzünü gördüğün gibi mesela imparator kartı. Yani diyor ki biz aslında birbirimize çok uyuyoruz. Birbirimize göreyiz. Bunu nasıl toparlayabilirim bilmiyorum. Bana yardım et. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Gerçekten bazıları için araya bir üçüncü kişi girmiş. Bak yine ikilem kartı görüyor musunuz? Bir üçüncü kişi girmiş. Bu bir kadın olabilir. Bu sadece arkadaş da olarak kalmayabilir. Yani erkek burada sadece bir şeyleri vermek konusunda çok yetersiz kalmış. İlişkide yani. Vermek istememiş. O adımı atmak istememiş. Ve şu an nasıl o adımı atacağını bilmediğini bize söylüyor. Hemen şöyle bir de aşk, kart, e, aşk kartı diyorum. Konuşturma destemden. Bana tüm olanları düzeltme şansı verir misin? Bana kendim evimdeymişim gibi güvende hissettiriyorsun. Az önce dediğim gibi nasıl düzelteceğini bildirim, bilmiyor sadece yani. E, tek sorun bu. Tamam, hemen diğer desteme geçiyorum. Başlayalım. Karşımda olsaydın bana ne söylerdin? Hmm, aslında nizam diyor. Evet, bunun bir öfkesi var. Bir yıkılmışlıkları var. Korkuları var. Bu insanın kendi içinde e, aslında sıkıntıları var. Belki bağlanmaktan korkuyor olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için bu, yani nasıl diyeyim size, biraz travmaları olan birisi, anladın mı? Geçmişte zor bir aşk yaşamış gibi gözüküyor. Yani dediği şey şu şekilde. Ee, tekrardan yıkılmaktan korkuyorum. Bağlanmaktan korkuyorum. Ne yaptığımın farkındayım. Ee, bir şeyleri elime yüzüme bulaştırdığımın farkındayım. Diğerinde de aynı cümleyi kurdum ama düşünüyorum. Sadece seni düşünüyorum. Burada gerçekten araya bir üçüncü kişinin girdiğini düşünmüyorum. Asla ve asla. Kişi seni gözetliyor. Seni uzaktan izliyorum diyor. Yani ne yaptığını ne ettiğini bilmek istiyorum. Sana bir adım atmak istiyorum. Seninle bir ciddiyet istiyorum diyor. Bakın gördünüz mü? Nişanlanma kartı. Yani seninle bir ciddiyet istiyorum diyor. Ama bunu nasıl başlatacağım?